Selam arkadaşlar. Garip bir oyuna denk geldim. Dead as Disco. Deneyelim bakalım nasılmış. Evet, dans ediyoruz. Çeşitli figürler. Hanımdan gizli diskoya gelmişim gibi. Hop yeah. Counter atak için tam doğru zamanda Y'ye basıyoruz. X'le vuruyoruz normal. Al bakayım. Tam zamanda A'ya basacağım ama mükemmel zamanlama yapmam lazım. Hemen arkasından XXXB yaptım. Oo. Çılgın fosforlu çubuklarımı da çıkardım. B ve Y'ye basarsan takedown. Vay. Hades'in diskolusu mu? Buradan birini mi seçeceğim? Eskilerden bir şey. Hadi bakalım. Hey, 80'lere döndüm şu anda. Kaç lan kaç. Tokat yedim sol yanımdan. O kadar da kolay değilmiş. Bir dakika, şimdi şarkının havasına giremedim ben, ondan oldu. Sakin sakin sakin. Hop. Sarayım ama figürler bende. Gene tokmak yedim. Çok hızlı oynamalıyım. Hiç benlik değil. Ben ne anlarım diskodan. Tokadı yersin. Kaçmıştım ben ondan, yalan söylüyorsun. B ile bitirişi de yapabilseydim iyiydi. Kaç. İşte figürler bende. O kadar uzağa vuramamaman lazım senin. Hop tak diye buradayım. Alışıyorum. Ha, birbirinizi tokatlayın öyle. Kaçamadım. Buna bir iki tane vurayım bari. Gene arkadan yakaladı beni. Yapacağım bu işi. Yapacağım oğlum, göreceksiniz kim daha iyi dans ediyormuş. Tuşlara bir alışabilirsem. Tokadı yersin. Bir tane de böyle yakalandık.
Hop. Aldın mı? Tutturamadım. Yine tutturamadım. Hadi bakayım. Alırsın. Hadi hadi. Sen tek kaldın, bittin oğlum sen. İşte bu. Gene mi? Ben daha yeni seviniyordum yaptım diye. Kırdım bacağını. Sağlık ver. Sen ne biçim öyle atlamalar falan? Şu büyük baş tehlikeli. Ona vereyim fosforu, vereyim fosforu. Hadi bakayım. Ben 6 yaşımdan beri dans ediyorum lan. Bana dansın dahi çocuğu derlerdi. Ona... Hadi bakayım. Alırsın. Hop. Alırsın. Hadi gel. Hadi gel. Öğrendim artık. Yer miyim? İşte tokat böyle. E bir bitin artık. Alırsın. Diskonun kralı geldi. Hop bakalım. İşte bu. Elit mi? Kim elit? Değdirdi bana.
Ne oldu? Süre mi bitti? İyi, globalde 81.145.liğe yükseldim. Vay be. Bana bak. Şöyle biraz daha hareketli bir şey yok mu? Mesela. Ha işte bizim tarzımız bu. Şimdi gelin. Şimdi gelin lan. Dokundurmam. Alırsın. Aldım. Gel lan varoş. Diskoda kartlar yeniden dağıtılıyor. Hadi bakayım. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Tokat üstüne tokat. Ne oluyor lan? Ateş mi ediyorsun? Şerefsize bak. Diskoda öyle şeyler yasak değil mi? Ayıptır ama. Bildiğin lazer attı bana. Kaç kişi lazer atıyorsunuz? Lazer hiç hoş değil. Seni bir tokat manyağı yapmak lazım ama hep uzakta çıkıyorsun.
Bana lazer ha. Hop bakkal. Bakkal. Ayarları da biraz yükseltmem lazımmış galiba. Bir de kalkanlı çıktı başımıza. Kalkan çok ama o 81 binincilikten 14 bininciliğe yükselttim. Oyun için küçük, benim için büyük bir adım. Disco için ise büyük bir kazanç. Aynı şarkı devam. Bir kere daha. Kaçmıyorum, hiç işim olmaz. Tenezzül bile etmiyorum artık. Gelişine tokat üstüne tokat. Oo. Çok kolay oldu. Bunu halletmem lazım. Sonra bana çok iş çıkarıyor. Hadi bakayım. Bir de bana hamle mi? Oo, kaptım bu işi. Sevdim de. Ama seni hiç sevmiyorum kadın. O yüzden seni baştan... Ne o? Bana bir takım hamleler falan. Yer mi Anadolu çocuğu? Al biraz da buna gel. Ah. Ne yaptın? Uçan tekme yok mu ya? Tokat üstüne tokat. Kaç. Oo, bir tokat yedim. Sen gene mi geldin? Sen gitmiştin kadın.
Neyse, delikanlı dövüşüyorlar. İki kişi birden gelmiyorlar öyle ama şimdi geldi. Bunun kalkanı ara ara gidiyor. Ne zaman gidiyor onu anlayamadım. Vuruş yaptığında mı? Senden hoşlanmadım. Kalkanla hilesin sen. O kalkan artık gitmeyecek mi? Ne oldu gene? Süre mi bitti? 6700'lüğe çıktım. Yakında diskolara bomba gibi düşeceğim. Maniac'a geri döndük. Yeterince tadını çıkaramamıştım bunun geçen sefer. Heh, heh. Kendi başınızı yiyin hadi bakayım. Ritimle döveceğim bu sefer sizi. Hadi bakayım. Bir ona, bir ona, bir ona, bir ona. Tam birine vururken öbürü size hamle yaparsa ona vurmayı bırakıp anında Y'ye basarsanız counter atakla alıyorsunuz. Birkaç tane vurduktan sonra da B ile de bitirişi yapabiliyorsunuz. A ile bunlardan kaçmak gerekiyor. Hiç delikanlılığa gerek yok. Y yaptım, girdim, B yaptım, tokat bitti. O arada RTX'te bir iki tane yakaladığıma vuruyorum. Sonra yarmaya denk geliyorum.
Koş yavrum koş. Şimdi tokat zamanı bende. Arada kaçmak lazım. Hop bakkal. Şurada sağlık var. Bunlar çok zıplıyormuş be. Bayağı zıplıyor. Her türlü ne kadar uzak olursa olsun kaçmak lazım. Kaç. Bir daha kaç. Bu hamleyi yaptıysa hiç vurmaya çalışmamak, kaçış yapmak lazım gibi gözüküyor. Kaç. Ama ikinciyi tutturamadım bu sefer. Arkadan tokadı yedim. Hadi bakayım. Hop gelişine. Alayına gider. Hemen arada Y'ye basıyorum. Ne oldu öyle? Sen niye kaldın öyle yavrum? Apıştı. Hadi bakayım. Sizi ciddiye bile almıyorum. Siz varoşsunuz. Sakin sakin. Hangi birinizle uğraşacağım? Ben vuracaktım ya. Hop alırsın. Sağlık lazım. Alırsın. Bu sefer vurdu. Bazı vuruşlarından A ile kaçmak gerekiyor. Bazılarına Y ile counter yapılabiliyor. Beceremedim. Yetişemedim.
Sağlığı ver. Alırsın. Biraz da sana. Gelişini hallettim. Halledebildim mi? Yok. Sağlık lazım. Şarkı mı bitti? Şarkı mı bitti? Şarkısız yapamam ben. Diskocuyum ben. Süre bitti. Yükle bakalım. 509. Gittikçe daha iyi alıyorum. Kumaşım da var demek. Evet, böyle bir oyunmuş. Güzel. Bildiğim kadarıyla bir yerde nerede mağazada yazıyordu galiba, kendi şarkılarını da yükleyebiliyormuşsun. Evet. Günlük disco ihtiyacınızı buradan karşılayabilirsiniz. Görüşürüz.